Şimdi kafasına başlıyorum. Sihirli halkamı oluşturuyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sihirli halkamı kapatıyorum. İkinci sırada her sık iğnemin içine ikişer adet sık iğne yapıyorum ve 12 oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi sıra başlangıcına gelmiş oldum. Üçüncü sırada da bir tek bir çift yapıyorum. Bir tek bir çift. Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Sıramın sonunda 18 adet sık iğnem olacak. Dördüncü sırama başlıyorum. Burada da iki tek bir çift yapıyoruz. 1, 2, üçüncü sık iğneme 2 adet sık iğne yapıyorum. 2 tek bir çift. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıramın sonunda 24 adet sık iğnem olmalı. 5. sıraya başlıyoruz. Burada da 3 tek bir çift yapıyorum. 1, 2, 3. Dördüncüye çift. Burayı da 3 tek bir çift yapıyorum. Sıramın sonunda 30 adet sık iğnem olmalı. Şimdi 6. sıraya başlıyorum. Artırmalarımızın hep aynı yere gelmemesi için 2 tek bir çiftle başlıyorum. 1, 2, üçüncüye çift batıyorum.
Devamında 4 tek bir çift yapıyorum. 1, 2, 3, 4, bir sonraki çift. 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 1, 2, 3, 4, bir sonraki çift ve sonra burada 2 tane sık iğnem kalıyor. Onları da tek örüyorum. 6. sıramın sonunda 36 tane sık iğnem oluyor. 7. sırama başlıyorum. 7. sıramda 5 tek bir çift yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, bir sonrakine çift batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde 5 tek bir çift yapıyorum. Sıramın sonunda 42 adet sık iğnem oluyor. 8. sırama başlıyorum. Yine artırmalarımızın yerlerini değiştireceğiz. O yüzden 3 tek bir çiftle başlıyorum. 1, 2, 3. Bir sonrakine çift batıyorum. Devamında 6 tek bir çift yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir sonrakini çift. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıramın başına geldiğimde 3 tane sık iğnem kalacak. Onları da tek örüyorum. Sıramın sonunda 48 adet sık iğnem olmalı. 9. sırama başlıyorum. Bu sırada 7 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir sonrakine çift batıyorum. Bu sırayı da sıra başlangıcıma kadar 7 tek bir çift yapıyorum. Sıramın sonunda 54 adet sık iğnem oluyor. Şimdi 10. sıradayız. 10 ile 17 sıra arasını 8 sıra hiç artırma yapmadan 54 tane sık iğneyi örüyoruz. 8 sıra örüp sıra başlangıcımıza geleceğiz.
8 sıra ördük ve sıra başlangıcımıza tekrar geldik. Şimdi artık azaltmalara başlıyorum. 18. sıradayım. 7 tek bir eksilt yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne ördüm. 2 tane sık iğnenin de ön kanatlarını aldım ve azaltmış oldum. Bu sırayı da bu şekilde örüyorum ve sıra başlangıcıma geliyorum. 7 tek bir eksilt yaparak sıra başlangıcına kadar geliyorum. Sıramın sonunda 48 adet sık iğnem oluyor. 19. sıraya başlıyoruz. 19 ve 20, yani 2 sıra azaltma yapmadan düz bir şekilde 48 adet sık iğnemi örüyorum ve sıra başlangıcıma geliyorum. 21. sıraya başlıyorum. Yine kestiğim yerler aynı yerlere denk gelmesin diye 3 tek örüp bir eksiltiyorum başlarken. 3 tek bir eksilt yapıyorum. Devamında 6 tek bir eksilt yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir sonraki ilmeğin ön kanatlarını alıyorum ve eksiltiyorum. Bu sırayı 6 tek bir eksiltle devam ediyorum. Sıra başlangıcıma geldiğimde 3 tane sık iğnem kalacak. Bunları da tek örüyorum. Sıramın sonunda 42 adet sık iğnem oluyor. 22. sıraya başlıyorum. Yine 22 ve 23. sıraları eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyorum ve sıra başlangıcıma geliyorum. 24. sıraya başlıyorum. Burada 5 tane örüyorum, bir tane eksiltiyorum. 2, 3, 4, 5. Bir tane eksiltiyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. 5 tane örüp bir tane eksilteceğim. Sıramın sonunda 36 adet sık iğnem olacak. 25. sıraya başlıyorum. 25. sırada eksiltme yapmıyorum. 25 ve 26 iki sıra düz bir şekilde örüyorum ve sıra başlangıcıma geliyorum.
27. sıraya başlıyoruz. Burada öncelikle 2 tek bir eksiltle başlıyorum. 1, 2, bir tane eksiltiyorum. Devamında 4 tek bir eksilt yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Diğer ikisinin ön kanatlarını alıyorum ve eksiltiyorum. Devamında 4 tek bir eksilt yapıyorum. Sıramın sonuna geliyorum. Şurada 4 tek bir eksilt yaptıktan sonra 2 tane sık iğnem kalıyor. Onları da tek örüyorum. Sıramın sonunda 30 adet sık iğnem oluyor. 28. sıraya başlıyoruz. 28 ve 29 iki sıra azaltma yapmadan düz bir şekilde örüyorum. 2 sıra düz bir şekilde 30 adet sık iğnem var. Örüp sıra başlangıcıma geliyorum. 30. sıraya başlıyoruz. Burada 3 tek bir eksilt yapıyorum. 1, 2, 3. Bir tane eksiltiyorum. 1, 2, 3. Yine bir tane eksiltiyorum. Sıramın sonuna kadar 3 tek bir eksilt yaparak devam ediyorum. Sıramın sonunda 24 adet sık iğnem oluyor. 31. sıradayım. 31. sırada azaltma yapmadan düz bir şekilde 24 tane sık iğne örüyorum. Bir sıra. 32. sıradayım. Burada da 2 tek bir eksilt yapıyorum. 1, 2, bir tane eksiltiyorum. 1, 2, bir tane eksiltiyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıramın sonunda 18 tane sık iğnem olacak. 33. ve son sıraya başlıyorum. Burada azaltma yapmıyorum. Bu sırayı düz bir şekilde örüyorum. 18 tane sık iğnem kalmıştı. Daha sonra elyafla içini dolduruyoruz. Uzun bir ip bırakıyoruz gövdesiyle başını dikebilmek için. Ve gövdemizi de bitirmiş oluyoruz.
Gövdeyi de bitirdik. Dikmek için uzun bir ip bıraktım. Gövdesiyle kafasını en son birleştireceğim. Bundan sonraki videoda kulaklarını ve ayaklarını çalışacağız. İyi seyirler.